Hükümetiniz yani ölümcül bir salgını durdurmak için sizi ya da sevdiklerinizi canlı canlı yakmayı düşünür müydü?
Kulağa korkunç geliyor, değil mi? Ama işte bu 2013 yapımı Kore filmi Flu, yani bizim bildiğimiz adıyla Gamgi'nin tam da ortasındaki gerilimlerden biri aslında.
Evet, filmde hava yoluyla bulaşan bir virüs var.
Hem de nasıl bir virüs. Bulaştıktan sadece 36 saat sonra, yani ölümcül. Ve bu virüs Bundang şehrini bir anda cehenneme çeviriyor.
Şehir hemen karantinaya alınıyor tabii. Tamamen kapanıyor. İçeride ise tam bir kaos. Panik artıyor, korku hakim.
Aynen öyle. Hatta işler öyle bir noktaya geliyor ki sağlıklı insanlarla hastalar aynı kamplara toplanıyor. Düşünebiliyor musunuz gerilimi?
İnanılmaz.
Ve tam o kaosun ortasında bir söylenti yayılıyor. Hani o enfekte olanlar var ya, onların bir stadyumun altında gizlice diri diri yakıldığına dair bir fısıltı.
Evet.
İşte bu zaten gergin olan kalabalığı bir anda isyana sürüklüyor.
Aman tanrım, peki gerçek ne? O küçük kız ne olacak?
İşte o kısmı. Çok kritik, hayatı pamuk ipliğine bağlı resmen.
Bu inanılmaz gerilime ve tabii salgın filmlerinin ardındaki gerçekleri konuştuğumuz detaylı incelememizin tamamı için videomuzu izleyebilirsiniz.
İlginizi çektiyse videomuzu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bekleriz.